Komisyon üyeliklerinden eksilme olduğu takdirde süreyi tamamlamak üzere yeni üye seçilir. Komisyon toplantılarına üst üste 3 defa mazeretsiz olarak katılmayan üyenin üyeliği meclis kararıyla düşebilir. Düşürülebilir. Ek cümleler falan falan bağlı olduğu partiden istifa eden komisyon üyesinin komisyon üyeliği de sona erer.
Tamam.
Süreyi tamamlamak üzere ilk toplantıda aynı partiden yeni üye seçimi yapılır.
Kendimi
Bu nedenle Sayın Abdullah Batur Bey
Bunlar
partisinden geçmişte istifa ettiği için, bağımsız olarak çalışmaya başladığı için 27.11.2014
şey bir tane çalışıyor. Tam çalışıyor.
2988 sayılı genelge ile böyle bir yönetmenlik, ek yönetmenlik yayınlanmış.
Bilmiyorum sen
Burada meclis başkanının da durumu söz konusu, fakat istişarelerde bulunduk.
İki hafta değil mi?
İşte Kastamonu vesaire, yine Ankara'yla, bakanlıkla, İçişleri Bakanlığı yetkilileriyle benim durumum biraz ertelenmiş oluyor. Bunun için Sayın Abdullah Batur Bey'in yerine CHP'den değil mi öyle oluyor?
Bir tane iki hafta
CHP grubu, evet.
CHP grubundan üye seçimi yapılacaktır. Durumu bilgilerinize arz ediyorum.
İşte bu çalışıyor, bu şey. Sayın Başkanım,
Buyurun.
bir ara verebilir miyiz?
Tabii 20 dakika ara veriyoruz.
Çok başkanım. 5 dakika başkanım.
10 dakika ara veriyoruz. 10 dakika sonra görüşmek üzere. <laughs>